Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir polinom sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu polinomun sıfırdan farklı iki kökü P0 ve P3 olarak verilmiş. Şimdi öncelikle P0 için x gördüğümüz yere 0 koyarsak 0, 0 burası B'ye eşit olacak. Dolayısıyla P0'ın aslında B olduğunu biliyorsak bu denklemin köklerinden bir tanesi B olurken bir diğeri ise bize P3 olarak verilmiş. Şimdi elimizde iki tane kök mevcut. O halde biz buradan kökler çarpımını kullanırsak B çarpı P3'ün eşittir. İkinci dereceden denklemin kökler çarpımı sabit bölü x karenin katsayısı yani C bölü A'dan B'ye eşit olacak. Şimdi bu denklemin çözümünde B'ler birbirini götürürken ya B'miz eşittir 0 olacak veya bir diğer kökümüz de P3'ün eşittir 1 oldu. Fakat burada sıfırdan farklı iki reel kökümüz olduğuna göre bir kökümüz 0 olamaz. Dolayısıyla buradan P3'ün kesinlikle 1'e eşit olduğunu anlamış olduk. Yani aslında bu denklemin köklerinden bir tanesi B olurken bir diğeri ise 1'miş. Şimdi de kökler toplamını kullanırsak buradan kökler toplamımız yani b artı 1'in eşittir eksi b bölü a'dan eksi a olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi bu da cepte bir kalsın. Aynı zamanda biz burada P3'ün 1 olduğunu elde etmiştik. O halde bunu polinomda yerine koyarsak x gördüğümüz yere 3 koyduğumuzda P3 bize 9 artı 3a artı b'yi verirken bunun 1 olduğunu biliyorsak şimdi 3a artı b'nin eşittir eksi 8 olduğunu, bunları da bir tarafa topladığımızda eksi a eksi b'nin de eşittir 1 olduğunu bulmuş oluruz. Elimizde iki bilinmeyen ve iki denklem mevcut. Taraf tarafa toplarsak b'ler birbirini götürürken 2a'mız buradan eksi 7 oldu. Yani a değerimiz eksi 7 bölü 2'ye eşit olarak elde edilmiş oldu. Şimdi a gördüğümüz yere eksi 7 bölü 2 koyarsak 7 bölü 2, 1'i de diğer tarafa eksi olarak geçirdiğimizde buradan b değerimiz de 7 bölü 2 eksi 1'den 5 bölü 2 olacaktır. Bu durumda zaten polinomumuzu tam anlamıyla elde etmiş olduk. A gördüğümüz yere eksi 7 bölü 2 yazalım. Artı diyelim ve b gördüğümüz yere de 5 bölü 2'mizi yazalım. Şimdi bize hangileri doğrudur diye sorulmuş. Öncelikle P1 için x gördüğümüz yere 1 koyduğumuzda 1 eksi 7 bölü 2 artı 5 bölü 2 ki burası eksi 2 bölü 2'den eksi 1 olacaktır. Yanında da artı 1 olduğuna göre bunun 0 olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi P2'yi bulmak için buradaki denklemde x gördüğümüz yere 2 koyarsak bu sefer 4 eksi 2'ler birbirini götürecek, eksi 7 artı 5 bölü 2 gelirken burası eksi 3 artı 5 bölü 2 oldu. Payda eşitlediğimizde eksi 1 bölü 2'ye eşit olduğunu bulmuş olduk. Yani ikinci öncülümüz yanlış oldu.
P eksi 1 için de x gördüğümüz yere eksi 1 koyarsak eksi 1'in karesi 1 olacak. Eksi 1 koyduğumuzda 2 eksi artı oldu. Burası 7 bölü 2 geldi. Bir de yanında 5 bölü 2'miz vardı. Öncelikle bunları toplarsak 12 bölü 2'den 6. 6 da 1 daha bize 7'yi verecektir. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğru olurken cevabımız E şıkkı gelir arkadaşlar.